Efendim hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Yusuf Özbilgin, eee, PONA Teknoloji Genel Müdürüyüm. Siber güvenlik üzerine çalışıyoruz. Eee, iki bin on sekizde, eee, Teknopark'ta kurulduk. Eee, fa-, yerli firewall ürünü üretiyoruz. Eee, yabancı ürünlerin, eee, piyasamızdaki şeylerini etkisini azaltmak, eee, bizim yerli ürünleri, eee, yükseltmek için, eee, çaba sarf ediyoruz. Bu bağlamda işte siber küme üyesiyiz. Eee, ayrıca da, eee, Türkiye'deki firewall sertifikasyonunu veren T R Test firmasından geçmiş üç, e, üründen biriyiz.
Süper. Peki efendim, e, dijital gelecekte bizleri neler bekliyor, neler söylersiniz bu anlamda?
Ya siber güvenlik tabii ki, e, çok önemli bir noktaya gidiyor. İşte evde kullandığınız tüm cihazlar artık internete bağlanıyor. E, çocukların akıllı, e, kullandığı tabletti, işte ne diyeyim, e, PlayStation'ları vesaire tüm ürünler internete bağlanarak artık işlemlerini görüyor ve uzaktan müdahale edebiliyorsunuz. Bunun kontrol altına alınması gerekiyor. Çünkü, e, evinizde bir tehdit oluşturmaya başlıyor bir süre sonra. E, o çocukların işte ürünlerine bulaşan, e, virüsler, işte bot, e, botnet tarzı yerlere bağlanan, e, programlar onların çocukları vesaire evdeki kişileri tehlikeye atıyor. Ve bu şirketler tarafında da öyle. Şirketlerin işte veri sızıntıları duyuyoruz sürekli şeyde, internet tarafında. Bunların önüne geçilmesi gerekiyor ya da işte minimize edilmesi gerekiyor risklerin. Ee, bu tarz şeylerin engellenmesi gerekiyor. Bu yüzden de işte firewall ürünleri kullanılması gerekiyor.
Peki, teşekkür ederiz. Hoşça kalın.